Şırnak, 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davada, 3 yıldan 4 yıl 5 aya kadar değişen sürelerde, hapis cezası alan ve görevden alınmaları için, mahkemece bakanlığa bildirimde bulunulan, AKP'li Uludere Belediye Başkanı, Sait Ürek ile, Hilal Belediye Başkanı Cafer Benek, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yu ziyaret etti. Ürek, Soylu ile fotoğraflarını paylaşırken, belediye başkanları ziyaretin nedenine ilişkin açıklama yapmadı. Erdoğan'ın Sezen Aksu'ya yönelik dilini koparırız açıklamasına, AKP'den itiraz geldi. Erdoğan'ın, bu meseleleri bana bırakmayın dediği iddia edildi. Fazıl Say'ın dünkü paylaşımına, MHP'den tehdit ve hakaret içeren bir yanıt geldi. Fazıl Say ise, güzel günler göreceğiz, bunun uğruna da, bu çok ince ve çok yaralı çizgiden geçmek durumundayız dedi. AKP Genel Başkanı Erdoğan başkanlığında yapılan, AKP Merkez Karar ve Yönetim Kurulu toplantısında, Sezen Aksu gündemine ilişkin, Aksu'ya gösterilen tepkinin fazla olduğunu dile getirenler oldu. Sedef Kabaş gündemi nedeniyle, sosyal medya paylaşımlarının gündeme geldiği toplantıda, Twitter verileri incelendi. Bunun üzerine Erdoğan, gündemi belirleme konusunda güzel ivme yakaladık, bunu devam ettirelim talimatı verdiği iddia edildi. CHP lideri Kılıçdaroğlu, sosyal medya hesabından Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ı etiketleyerek, siz halk belediyeciliği yapmaya devam edin, gerisi boş, saray kadar bomboş mesajı paylaştı. AKP Genel Başkanı Erdoğan, Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu Başkanı Özgür Burak Akyol ve Yönetim Kurulu üyelerini kabul etti. İstanbul'u etkisi altına alan, kar yağışı sırasında bir balıkçıda görüntülenen, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı İmamoğlu'ndan eleştirilere ilk tepki geldi. İmamoğlu, 19 saatlik mesaide, 1 saatlik yemek molamın, neden gündem yapılmaya çalışıldığı malumdur açıklamasında bulundu. Gelecek Partisi lideri Davutoğlu, Ukrayna'da yapılan Liderler Zirvesi'nde, Türkiye'nin yer almamasına dikkat çekti. Davutoğlu, Rusya ve Ukrayna'ya komşu yegane NATO ülkesi olan ve arabuluculuk iddiasındaki Türkiye davetli değil, görüşünü soran bile yok, bu mudur dünya liderliği dedi. Dolar ve Euro kuru, sabit seyrediyor. Dolar, 26 Ocak 2022 Çarşamba gününe 13,5 Türk Lirasından başladı, anlık döviz kuruna göre 1 Euro ise 15,2 Türk Lirasına denk geliyor. Akaryakıta gelen zamların ardından, Petrol Ürünleri İşverenler Sendikası, Kasım ve Aralık ayı içerisinde, 800'e yakın istasyonumuz kapandı. Bu ay sonuna kadar da, yaklaşık 1500'e yakın istasyonumuz kapanabilir açıklamasında bulundu.
Türkiye'de satışa çıkacak Tesla modelleri belli oldu. Dünyanın elektrikli araçta öncü markası Tesla, Amerika Birleşik Devletleri'nde sattığı bütün modellerini, Türkiye'de de satışa çıkarma kararı aldı. Satış işlemleri için, ülkemizde şirket kuran Elon Musk, ayrıca yurt genelinde Tesla'ya özgü, süper şarj istasyonlarının kurulması için yatırım yapacak. Türk Tabipleri Birliği, sağlık çalışanlarının özlük haklarını içeren düzenlemenin, meclise getirilmesi için bugün, beyaz nöbeti başlatacak. Türk Tabipleri Birliği, çağrıları karşılık bulmadığı takdirde ise, beyaz görev eylemi yapacak. Boğaziçi Üniversitesi akademisyenleri, görevden alınan 3 dekanla ilgili, Yükseköğretim Kurulu'nun henüz bir açıklama yapmadığını belirterek, dekanların görevlerine iade edilmesini talep etti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Karaismailoğlu, Marmaray'ın bugün de, sabaha kadar ücretsiz olacağını açıkladı. Yoğun kar yağışı nedeniyle, hayatın adeta durduğu İstanbul'da, şehirler arası otobüs seferleri normale döndü. 15 Temmuz Demokrasi Otogarı'nda, yeniden başlayan seferler drone ile görüntülendi. Omikron varyantı hafif geçirildiği için, yeterli bağışıklık sağlamayabileceğini söyleyen, Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Tevfik Özlü, bağışıklığın gelişmesi için de, tablonun biraz ağır seyrediyor olması lazım, hafif seyredenlerde bağışıklık daha zayıf olabiliyor, yeterince koruyucu olmayabiliyor, yeni varyantlar da ortaya çıkabilir, İmmün bağışıklık olmayan kişilerde, uzayan enfeksiyonlar, yeni varyantların ortaya çıkmasına neden olabilir dedi. 13 Ocak'ta uzaya fırlatılan, Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi, uzay takımı Girizu 263 tarafından üretilen, Türkiye'nin ilk cep uydusu, Girizu 263A'nın hikayesini anlatan, bir kısa film hazırlandı. Kocaeli Yuvacık Barajı'nda, geçtiğimiz Aralık ayında su seviyesi, %29 oranındayken, kar yağışı ile bu rakam neredeyse 3 kat artarak, %63'e ulaştı. İsrail yapımı, Pegasus casus yazılımının üreticisi, Asher Levy istifa ettiğini açıkladı. İsrail Başsavcılığı, tartışmalı Pegasus casusluk yazılımının, polis tarafından mahkeme emri olmadan, kötüye kullanıldığı iddiaları üzerine, soruşturma başlatmıştı. Amerika Birleşik Devletleri'nde Temyiz Mahkemesi, El Chapo lakaplı, Meksikalı uyuşturucu baronu, Joaquin Guzman'ın uyuşturucu kaçakçılığı suçundan, hakkında verilen ömür boyu hapis cezasına, yaptığı itirazı reddederek kararı onadı. Amerika Birleşik Devletleri'nde, Başkan Joe Biden yönetimi, Yüksek Mahkemenin kararının ardından, 100'den fazla çalışanı olan işletmeler için getirdiği, Covid-19 aşısı zorunluluğunu kaldırdı. Koronavirüs salgınında, 6. dalga ile boğuşan Japonya'da, yeniden kuş gribi salgını patlak verdi. Tedbir amacıyla, 3000 ördeğin öldürüleceği bildirilirken, hayvan ve yumurta sevkiyatının da yasaklandığı açıklandı.
Milli sporcu Fatih Arda İpçioğlu, yine bir tarihi başarıya imza attı. Kayakla atlamada mücadele eden, milli sporcu Fatih Arda İpçioğlu, katıldığı 13 Dünya Kupası organizasyonunda, 9 kez finale çıkma başarısı göstererek tarihe geçti. Sizlere daha çok haber sunabilmek için, kanala abone olmayı ve videoyu beğenip paylaşmayı unutmayınız.